Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Kasımiye Medresesi'ni ziyarete geldik. Medrese tabii ki böyle din adamların yetiştirildiği yerler diyebiliriz. Zaten umarım içeride anlatan kişiler vardır. Şöyle bir dıştan göstereyim. Arkadaşlar burası Kasımiye Medresesi'nin dışı. Böyle bir tripod almıştım. Hep ayakları falan gerçekten koptu. Verdiğim parayı helal etmiyorum. Fotoğraf çekinecektim. Bunun yüzünden çekinemiyorum. Yani fotoğraf falan çekecek. Her ayağı kırıldı. Onu da gösteririm size. Neyse arkadaşlar, Kasımiye Medresesi'nin dıştan görünüşü böyle. Şöyle uzaktan da çekim yapacağım. Böyle Mezopotamya dedikleri topraklar. Güneydoğu Anadolu arkadaşlar. Mardin toprakları. Yani fotoğraf çekinecektim. Bunun ayağı kırıldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ayağı kırıldı. Yani verdiğim parayı helal etmiyorum. Atacağım. Helal etmiyorum. Verdiğim para da helal olmasın. Boğazından geçmesin onların. Bozuk mal satıyorlar. Ya fotoğraf çekinemeyeceğim şimdi onun yüzünden. Fotoğraf çekinecektim ne güzel. Yani çekinemeyeceğim. Ama önemi de yok. Belki selfie falan yaparım. Dert değil. Ya da birilerinden rica ederim. Çünkü o mala helal etmiyorum paramı. Evet, şöyle medreseye dıştan çekeyim. Umarım bir anlatırı falan vardır. Yani anlatan.
Çok kalabalık. İnsan kalabalığı.
İçeri çok kalabalık mı? Tamam. Şöyle dıştan bir çekim yapalım arkadaşlar. Ee, güzelce çekelim.
Ya bu bizim bu rehberden.
Umarım içeride bir rehber falan vardır. Gider bir şey yaparız. Şöyle insanlar da fazlasıyla rağbet göstermiş durumda. İçeride zaten gelinlikle fotoğraf çekilenler de var medresede. Şimdi şöyle videoyu durduracağım. Videoyu durduracağım. İçeriden devam edeceğim. Bir içeriye girelim bakalım. Şurayı bir durduralım. Nasıl durduruyorduk bunu? Şuradan durdur. Evet. Şuradan. Evet arkadaşlar. Öncelikle şöyle medresenin bir girişi var. Göstereyim böyle. S yirmi üç Ultra.
yirmi üç mü?
yirmi üç. Daha.
iPhone'lar ağlar burada.
Tabii canım. Evet arkadaşlar, giriş otuz liraymış. Şöyle şuraları bir çekeyim. Burası giriş. Düğün için gelmişler arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, girelim. Girişimizi yapalım hemen. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. otuz liraya giriyorsunuz. Evet, şu an medresenin içindeyiz. Burada evet. Şöyle yaklaştıracağım. Okumak isteyen arkadaşlarım buradan okusunlar. Böyle tutacağım. Evet, güzelce de durdurup okuyabilirsiniz burada. Tarihi yazıyor. Şöyle de bir medrese fotoğrafı var. Şuradan şöyle tutacağım. Çok güzel bir şekilde okuyabileceksiniz. bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, çeşmenin bir hikayesi varmış burada. Doğum, bebeklik, çocukluk, gençlik, yaşlılık ve mahşeri anlatıyormuş. Buraya da okuyalım böyle güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. Çok büyük bir insan kalabalığı olduğu için arkadaşlar, türbe ziyaretine girecek de misafirin dikkatine ayakkabılarını çıkarmalı. Kadın ziyaretine başlayan örtülü bir şekilde gerçekleşen gerekiyor. Burada bir türbe var. Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz ama kimin türbesi olduğunu bilmiyoruz. Burası kimin türbesi bilen var mı? Bir türbeler var burada arkadaşlar. Sanırım hocaların. Gireceğiz. Girelim, bir dua okuyalım. Herkes içinden şöyle ayakkabılarımızı çıkartacağız buradan. Umarım içeride. Evet, burası çok soğuk. Herkes seccadeyle e, namaz kılıyor burada. Arkadaşlar türbe medresenin içinde arkadaşlar. Herkes bir duasını okuyor. Ben bir durdurayım. Ben de bir Fatiha okuyup çıkalım. Evet arkadaşlar, duamızı okuduk medresenin içinde. Burada hep böyle dini şeyler var. İnsanlar burada e, para atıyorlar buraya. Bozuğumuz olsa evet varmış. Hadi hepimiz bozuk para atalım, dilek tutalım. Atıyorum birinci dileğimi, kalbimden diliyorum. Bu birinci dileğim. <laughs> Ya bu ritüel gibi aslında, bunun kesin bir belirtisi yok. Kesin bir tarihte bir yeri de yok ama şurası bebeklik, gençlik, yaşlık ve mahşeri ifade ediyormuş. İşte burada başlayan çeşmeyle beraber. Evet, kalben hemen bir tane daha diliyorum. Kalbimden dileyerek bir tane daha atıyorum. Bu da böyle. Evet, bu da sonuncu dileğimiz. Bozuk paramız Allah'tan varmış. Sonuncu dileğimizi de diliyoruz. Evet, burayı da böyle dileklerimizi tuttuk. Evet. Buranın bir hikayesi var. Şurası zannedersem annenin rahmini ifade ediyormuş. Şuradaki havuz e, sanırım bebekliği. Bu uzun havuz da şey, uzun yerde gençliği. Şu e, ince akar tarafta yaşlılığı ifade ediyormuş. Burası da mahşeri ifade ediyormuş arkadaşlar. Böyle bir e, hikayesi var buranın. Şimdi böyle gezeceğiz burayı. Çok yoğun, çok kalabalık. O e, musluk ana rahmini, oradaki küçük havuz bebekliği, buradaki uzun havuz, uzun yol gençliği, buradaki e, kısa bir yol yaşlılığı ve şurası da sonsuzluğu, mahşerliği ifade ediyormuş. Evet.
Kalanın izi gönlün izidir demiş. Burası da da bir ilginç bir, evet, şuradan kenardan geçelim, orayı okuyalım bir ne yazıyor. El Cezeri yazıyor burada. Şöyle geçelim. Biz de şuradan bir okutalım bir. Zaten bunu böyle göstereyim. Güzel. Güzel bir şekilde. Evet, yine medresenin böyle bir odasına gireceğiz. Evet, şöyle girelim. Durun ben çıkayım. Birisi kötü koku yapmış herhalde. Kötü kokuyor içerisi ya. Ya insanlardan birisi herhalde gaz yapmış. İçerisi çok kötü kokuyordu. Gerçekten çıktım ya. Okuyamadım ya. Kötü kokuyordu içerisi. Giremedim bile ya. Yemin ederim ya. Bir, birazcık temiz olun ya. Yemin ederim ya. Neyse. Çıktım şuraya gireyim bir. Bir gaz kokusu vardı yani daha, daha demin. Abi temiz olun bir ya. Bir temiz olun. Çok kalabalık arkadaşlar. Hah, bura temiz kokuyormuş Allah'tan. Evet, burayı okuyoruz şöyle on saniye. Zenk ve Zenkeve gemisi diyor. üç, dört. Evet, bir on saniye böyle tutacağım okumanız için arkadaşlar. Durdurup okuyabilirsiniz. Burada bir gemi var. Tabii ki ışıltılıyor, ışıldıyor burası. Ama e, ne kadar gösterebilirim? Işıldamayan bir yerden. Evet, şöyle göstermem daha güzel oldu. Buradan ışıldamıyor en azından. Evet arkadaşlar, güzel. Bu da pusula zannedersem. İnternet, evet, pusula, yön tespiti yapılan pusula arkadaşlar. Buraya da bir on saniye tutacağım. Evet. Güzel. Şöyle de bir yapalım. Şöyle bir beş saniye daha tutalım. Gemi çok iyi bu arada. Evet, burası da Necip Tesbih Atölyesi'dir. Necip Savcı, Sarıcı. Evet, girelim içine. Ha, burası atölyeymiş. Ha, burası tarihi bir yer değilmiş. Şöyle bir bakalım. Şöyle tespihlere bakalım. Bakmanızda sorun yok değil mi? Çok güzel tespihler var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sabır çekmek için. Buraya gelip de sabır çekecek bir şey bulmanız gerekiyor. Burası neymiş? Telkari gümüş sanatı herhalde burası.
Evet. Burada da gümüş sanatı var. Gümüş satılıyor burada galiba. Yani stand yapılmış. Burası çok güzel esiyor yalnız arkadaşlar. Evet, gümüş sanatından yüzükler ve kolyeler var. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Ha, burada yabancı dil. İngilizce yazıyor burada.
Burada var Türkçesi.
Ha, şöyle. Burada da Türkçesi yazıyor arkadaşlar. beş saniye tutalım. Evet arkadaşlar. Evet, beş saniye tut. Bu, bunun ne olduğuna bir önden bakalım şimdi. Pardon baba. Şöyle bir geç. Bunun ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Oku, okuyamadım da, kalabalık burası biraz. Böyle bir çekim yapmış olalım. Evet, böyle e, medresenin dışında parmaklıklar var. Parmaklıklardan böyle düğün çekimleri falan oluyor arkadaşlar. Şimdi gezeceğimiz çok bir yer yok burada ama bir tanesi vardı. Ee, çok fazla kötü kokuyordu. Giremedim, oraya yeniden gireceğim. Birileri gaz yapmıştı çocuklar gerçekten. Ya böyle bir yerde de gaz yapmazsın. Zaten küçücük bir alan, biri gaz yapmış biraz önce ya. Çok kötü ya. İnsan bir dikkat eder ya tuvaletine falan. Burası neymiş? Burası da medresenin fotoğraflarıyla donanılmış bir yer. Küçük bir oda. Çok ilginç arkadaşlar gerçekten.
Dokunma oğlum ya.
Evet arkadaşlar. İkinci kata çıkamıyoruz galiba. Burada ikinci kata çıkış var mı ya? İkinci kata çıkış yok mu burada? Yasak mıymış? Allah Allah. Ya ikinci kata müsaade etseler de çıksak. Evet arkadaşlar. Gezmediğim bir oda kaldı. O odaya da gideyim. Birçok oda var arkadaşlar. Çok öyle detaylandırmayın. Burası da önemli sadece. Bir oda var gitmediğim. O odayı da gideyim. Çok kötü kokuyordu çünkü. O odaya giremedik. Bura kötü kokuyor. Buraya girmeyeceğim ya. Çok kötü kokuyor gerçekten. Oraya birisi gaz yapmış galiba. Çok kötü bir koku var. Girmeyeceğim oraya. Çok kötü gerçekten yani. Odanın içine giremiyorsun ya. Yani gerçekten. Arkadaşlar Kasımiye Medresesi bu kadar. Yani birkaç da fotoğraf çekineceğim inşallah. Bakalım. Çekilebilirsem burada birkaç fotoğraf çekinip öyle gitmek istiyorum. Evet, kanalıma abone olun. Videoma like atın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Saygılarla. Hoşçakalın.